Hindistan'ın çılgın düğünlerini görüyorsunuzdur. Sosyal medyada önünüze çıkıyordur. Yani çünkü e, pohpohluyorlar, getiriyorlar, sana seyrettiriyorlar. İlla ki haberin oluyor ya da haber olarak çıkıyor. Sanırsın ki Hindistan'da para bol, e, insanlar parayı ne yapacaklarını şaşırıyorlar, nerelerine sokacaklarını bilemiyorlar ve böyle dağıtıyorlar. Hayır, Hindistan fakirin de fakiri bir ülke. üç beş zengini var arkadaşlar. Yani bütün nüfusu oranlarsan yüzde beşi tutturamazsın. yüzde ikide üçte kalır bence zengin oranı. Geri tarafı da fakirin de fakiri. O Slumdog Milyoner diye bir e, şey vardı. Oscar alan film vardı. Oradaki fakirliği bir görün. O, o fakirlikte yaşıyor. O mafya düzeninde yaşıyorlar. O dengesizlikte yaşıyorlar. Upstairs, downstairs. Aşağıdakiler, yukarıdakiler, en alttakiler, en üsttekiler. Ortada kimse yok arkadaşlar. Bu Çin'de de böyle de Çin'de komünizm olduğu için bu kadar gösterişe izin vermiyor. Devlet, ki haber alma teşkilatı, gizli örgüt, polis, molis e, orada yapamazlar. Yapanı oyarlar ama Hindistan'da işte kapitalizm var. Hindistan İngiliz sömürgesidir eski. İngilizceyi çok iyi, iyi bilirler. Okumuş yazmışları e, batıya gider. E, geriye kalan fakir de orada fakirlik içinde yaşar. O fakirleri de sömürüp zengin olanlar var. O zenginler de böyle işte parayı sokacak yer bulamıyorlar kabaca. Videoyu beğenip yorum da yaparsanız.